Merhabalar, T V X'te Duyguların Dili programıyla yine birlikteyiz. Bugünkü programımızın konusu sessiz çığlıklar. İlişkilerde çiftlerin hangi tutum ve davranışları sergilediği. Aile danışmanlığında e, önemli konulardan bir tanesi de yine çiftlerin birbirlerine karşı nasıl tutum sergiliyorlar. Örneğin agresif bir tutum mu, pasif bir tutum mu, pasif agresif mi, yoksa asertif dediğimiz doğru bir tutumu sergiliyoruz? Sizce ilişkide daha tehlikeli olan nedir? Küsmek mi, susmak mı, sessizleşmek? Sizce ilişkide tehlikeli olan nedir? Susmak mı, kızmak mı, küsmek mi? Araştırmalar çiftlerin agresif tutum, yani ya sert bir tutum ya da sessizlik dediğimiz pasif tutum sergilediklerinde asıl konunun nedeni olan kök davranışın ne olduğunu bilmeden iletişimi olumsuz sürdüklerini söylüyor. Yani siz gerçekten doğru tutum sergilemediğinizde konunun ne olduğu, neden kaynaklandığı ve konuda neler hissettiğinizi karşıdakinin anlama ihtimali yok. Eğer ilişkinizde gerçekten ne söylediğinizin anlaşılmasını, duygunuzun ne olduğunu, isteğinizin ne olduğunun paylaşılmasını istiyorsanız tutumlarınızda değişiklik yapmanız gerekebilir. Peki ilişkinizde birlikte olduğunuz kişiye karşı siz genellikle hangi tutumu sergiliyorsunuz? Pasif tutumda kişi hiçbir şey söylemez, sessiz kalır, duygusunu ifade etmez, duyguları içinde biriktirir. Daha sonra da şiddetli bir öfke şeklinde karşımıza çıkabilir. Agresif tutumda birey karşıdakine sert davranır, ne söylemek istediğini söyler, baskın olarak davranır. Burada öfke karşımıza çıkar. Karşı tarafla ilgili soğukluk oluşturur bu durum. Pasif agresif iletişimse ilişkide yaşadığımız sorunu direkt söylemek yerine ima yoluyla başka şekilde ifade etme eğilimine girer. Yani karşısındaki muhatabı onun ne düşündüğünü, ne hissettiğini o an öğrenemez. Sadece daha sonra onun başka bir konudan bu konuda rahatsız olduğunu ima yoluyla ya da başka şekilde ifade ederek pasif agresif tutum sergilediğini fark edebilir. Peki pasif agresifte hangi sorunla karşı? Çözümsüzlük ve gerginlik. O zaman E, doğru iletişim nedir? Asertif iletişimdir. Asertif iletişim de bireyin e, birlikte olduğu kişiye ne istediğini açık ve net söylemesi, duygularını doğru ifade etmesi, karşısında güvenli bir ortam oluşmasıdır. Yani pasifte sessizlik, anlamsızlık, soğukluk, agresifte kızgınlık ve ilişkide donukluk. Peki pasif agresifte soğumalarla karşılaşıyoruz. Çiftlerden biri tabii sen ne istersen o olsun deyip daha sonra yapılanlardan, programlardan, etkinliklerden sonra bu sessizliğin acısını çiftten çıkartıyorsa net olarak pasif bir tutum sergiliyordur. Kişi karşıdakini çok önemsemeden duygularını direkt aktarma eğiliminde ve bunu yaparken karşıdakini dinleme, saygı gösterme, onu önemsemeyi yapmadan direkt aktarıma giriyorsa ve öfkeliyse agresif bir tutum sergiliyordur. Eğer kişi bir program, bir plan yapıldığında hiçbir şey söylemiyor, sessizliğe gömülüyor. Sonra duygularını başka şekilde sen hep böyle yaparsın gibi farklı yerlerde duygularını belirtme eğilimine giriyorsa pasif agresiftir. Duygularını en doğru şekilde söylüyor. Tam zamanında söylemek istediği duyguyu karşıdakiyle etkin şekilde aktif dinleyerek söylüyorsa buna da asertif iletişim diyoruz. Peki siz iletişim türlerinizden hangi davranışı en fazla sergiliyorsunuz? Peki eşinizin pasif agresif bir tutum sergilediğini fark ettiğinizde düzeltmek için neler yapıyorsunuz? Ayna nöronlar genellikle karşıdakinin tutumunu kodlama eğilimindedir. Yani o agresif davrandığında siz nasıl bir tutum sergiliyorsunuz? Çözümü bir kişinin agresif ya da pasif davrandığını doğru şekilde ifade edip örnek olarak nasıl iletişim kurmanız gerektiğini kendi duygularınızla ifade ettiğinizde zannedersem karşıdaki de sizin iletişiminizle duygu ve davranışın farkındalığını artırdığı için tutum değişikliğine girebilir. Peki neyle karşılaşıyoruz? Çiftler bu konuları biliyorlar ama konuşma sırasında, yani bu konuları ağırlıklı olarak kavga sırasında konuşuyorlar. Yani duygunun regüle olmadığı, herkesin zihinsel aktivitesinin zayıf olduğu bir anda konuşulmamalı. Doğru olan, doğru duygu, iklim doğru olmalı. Eğer bir konuyu doğru anlatmak istiyorsanız önce iklim nasıl, konuşma ortamındaki duygu nasıl, bunu kontrol ediniz. Duygu doğru değilse en büyük hakikati dahi kimseye anlatamazsınız. Duygu doğruysa peki söyleme şekliniz suçlama, yargılama ya da öteleme ya da küçümseme gibi duygular içermiyorsa ve kendi duygularınızı ifade ederek ne istediğinize yoğunlaşıyorsa işte o zaman siz bu pasif tutum, agresif tutum, pasif agresif tutumların değiştirme için güzel bir hazırlık içerisindesiniz demektir. Bugün programımızda sessiz çığlık dediğimiz ilişkilerde çiftler arasındaki tutum farklılıklarına değindik. Özellikle agresif tutum, pasif tutum, pasif agresif ve asertif tutumun ne olduğunu sizlerle paylaştık. Haftaya yeni bir programda tekrar sizlerle görüşmek üzere.